Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapıyordum. Yani rank kasıyordum. Abi bir tane adamlara denk geldim. Ben hile olduğunu düşünüyorum. Adam scope açmadan bile orada yani tarıyor. Belki çok iyi oynayan biri veya yani şansını orada, ama hile olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakın. Adam sürüyor arabayı, tamam mı? Beni görüyorlar, sıkıyor arkadaşı, canım gitmiyor işte. Bakın bu adamı izleyin bak. İniyor. Abi adam nasıl Sonic'ledi, gördün mü arkadaşını? Bakın gördünüz mü, arkadaşı Sonic'leyerek gidiyor abi. Üf, Allah'ım ya. Yeniden açıyorum, yeniden izleyin abi bak. Bakın hem şu üsttekine bakın hem alttakine bakın abi. Bakın bakın bakın. İniyor abi bak, çocuğa bak. Bir, bak arkadaşını gördünüz mü abi ışınlanmasını? Ya bu hilelerden bıktım artık ya. Bırakın ama şu hileyi, bırakın abi artık ya. Allah aşkına ya, bırakın şu hileyi ya. Dur, nerede o hızlı Sonic? Şu hileleri bırakın ama artık arkadaşlar yani. Yeter, bıktık sizden ya. Bu arada bunu bildirmeyi unutmayın bu adamı yani. Bildirirseniz sevinirim, çok mutlu olurum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.